Valiliğimizin koordinasyonunda yirmi altı Mart iki bin yirmi beş tarihinde başlattığımız Kimsesiz Değilsiniz, Bizim İçin Özelsiniz projesi etkin ve sağlıklı bir şekilde uygulanarak bugün itibariyle sonuçlandırmış bulunuyoruz.
Açıdan korunmalarına ilişkin tedbirlerin yaşama geçirilmesini, bu kapsamda kendilerine sosyal destek ve eğitim desteği
Kimsesiz değilsiniz, bizim için özelsiniz cümlesi bu projenin adı olmanın çok daha ötesine geçti. Bu itibarla gençlerimizin hayatına dokunmak, şehrin de geleceğine dokunmaktır. Bu projeyi anlamlı kılan ve elbette ki siz sevgili gençlerimize ve çocuklarımıza teşekkür ediyorum.
Polis konulu şiir yarışmasında Konya birincisi olan öğrencimizin şiiri, polis konulu
Anne beni hatırladın mı? Gökhan'ı geldi. Oy hatırlamaz mıyım aslan oğlum? Ne de yakışıklı olmuşsun asker.
Ama babam öleli daha üç ay oldu üç. Ben Çamcı'yı senin Murat yanasına bakamamış dedirttirmem ona. Neyse annem, abimler geldi.
Yemek davetiydi, ziyafetiydi, kıyafetiydi derken olmaz o iş. Biz sadece Elvan'a düşen payı istiyoruz. Gerisini siz halledin.
Ordu bekler, dahilde biz bekleriz. Biz kanunun rejimi, timsali polisleri.
Ne feryat edersin divane bülbül.
Bizim için savaşır, vatan için çatışır, hep vatanı korur kahraman Türk polisi. Olaylara hemen koşar, insanları hep korur, adaletin emrindedir kahraman Türk polisi.
Efendim öğrencilerimizi tebrik ediyorum.